Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Çok düşmüş, her an yükselebilme potansiyeli olan hisselerimizi incelemeye devam ediyoruz. Serimizin üçüncü videosu ile karşınızdayız. İncelemeye geçmeden önce yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Hemen incelemeye geçiyoruz. Nerede kalmıştık? En sonki videomuzdan sonra bir iki oynaklık, yer değişikliği olmuş burada. E, Adel'i sanıyorum ki incelememiştik. Adel'e bir bakalım. Adel'in grafiğini açtık. ADEL ne yaptı arkadaşlar? Yani yarı yolda yukarıdan aşağıya düşerken iki kere e, bir yalancı al sinyali vermiş. Hani bir gün yukarı çıkmış, ikinci gün yine düşmüş. Aynı hareketi bir kere daha yapmış. Nihayetinde hissemiz aslında on birinci ayın on ikisinden beri aşağıya doğru düşmekte. Ee, biz daha önce iki adet seviye belirlemişiz. Birisi on bir otuz bir sıfır yedi, diğeri de yirmi yedi yetmiş bir. yirmi yedi yetmiş bir seviyesine e, dokunduğu sayılır, dokunmadıysa da yarın dokunacaktır. Buradan tepki alıp artık yukarı gitmesi beklenilir. Bundan daha da aşağısı e, inmeyi, inmesini beklemeyiz ADEL hissemizin diyelim. Hızlıca geçelim. Birleşim mühendisliği. Birleşimin grafiğini açtık, baktık. Ne yapmışız arkadaşlar? Son zamanlardaki en önemli destek noktasına bir tane mavi çizgi koymuşuz. Seviyesi de on üç virgül kırk altı imiş. on üç kırk altıyı da delip aşağıya doğru ne yapmış? Hissemiz yönelmiş. Aşağıya da bir tane çizgi koymuşuz ama o çizgi maalesef çok aşağıda kalmış, on bir virgül yetmiş seviyesinde. on bir virgül yetmiş seviyesine de hissemizin düşme ihtimali varmış. Herhangi bir fırsat, alım fırsatı yok bu hissemizde de. Karsan'a bakmıştık, Binho'ya baktık. Sönmez Pamuklu'ya bakmamıştık diye hatırlıyorum. Sönmez'i de açalım. Bu arada Adel'i de ikinci kez, ikinci kez incelemiş olma ihtimalimiz var. Neyse, S N PAM kodlu Sönmez Pamuklu hissemizin grafiğini yeni haliyle açıyoruz. Bu hissemizde ne yapmış arkadaşlar? Düşmeye devam ediyor. Ne zamandan beri? on ikinci ayın yirmisinden beri aşağıya doğru hareketini sürdürmekte. Bulunduğu noktaya bir çizgi koyuyoruz. Önemli bir destek noktasına değip değmediğine bakacağız. Hemen sol tarafa geldik, geldik, daha da geldik arkadaşlar. Nereye? iki bin yirmi üçün onuncu ayına kadar geldik. Çizmiş olduğumuz şu anda bulunduğu nokta aslında önemli bir yere dokunmaktaymış. Yani elli dört virgül otuz beş seviyesi aslında geçmişte bir dip noktasına tekabül etmekte. Yani buradan yukarıya e, Sönmez Pamuklu hissemizin dönme ihtimali var. Eğer dönmeyecek olursa aşağıda neresi var arkadaşlar?
kırk üç virgül elli altı. Yani daha üstünde kırk dokuz kırk bir olabilir. Altında işte kırk iki altmış altı. Onun da altında otuz beş virgül kırk altı seviyeleri de bekliyor olacak Sönmez Pamuklu hissemizi. Dedik, kapattık hemen. Tarkim'e bakmış idik diye hatırlıyorum. V B T yazılıma bakmış mıydık? Anımsayamadım. Açalım yine de. Açtığımız zaman ne görüyoruz? Son zamanların en dip noktasının altına inmiş mi, inmemiş mi ona bakacağız. Bugün yeşil yakmış olsa da bir önceki günün dip noktasının altına düşmüş maalesef. Grafiğimizi sola getirdik. Solda bu mavi çizgimiz nereye değecek bakacağız. Şimdi maalesef en dip noktamızın altında da bir dip seviyesi, e, oluşturmuşuz. Ama şuradaki şuraya da geliyor. Burayı destek olarak görürse buradan dönme ihtimali var hissemizin. Tekrar bir günümüze gelelim. Tekrar bakalım. Evet. Aşağıdaki yirmi bir virgül doksan üç seviyesine biz bugün dokunmuşuz arkadaşlar. Daha önce çok yakın bir seviyeye de beş gün önce, altı gün önce dokunmuşuz. Buradan dönme ihtimali var. Neye göre var? İşte buradaki iki adet zemin noktasından geçiyor bu çizgimiz. Oradan dönmezse ne olur? Oradan dönmezse, yani o dip seviyesinden dönmezse bu tepe seviyesinden dönmesi beklenilir. Bu tepe seviyesi neymiş? yirmi virgül kırk altıymış. yirmi virgül kırk altının altına hemen bir çizgi daha koyalım. on dokuz virgül otuz ikiye ve tekrar günümüze gelelim. Evet arkadaşlar, seviyeleri sırayla söyleyelim. yirmi bir doksan üç, yirmi kırk altı, on dokuz otuz iki seviyelerinden bir tanesine dokunup tekrar yukarıya dönme ihtimali var hissemizin. Hissemiz kötü bir hisse değil. Bu hissemizin bilançosunu takip etmek gerekiyor. Yeni bilançosunda eğer olumlu şeyler, daha olumlu şeyler görecek olursak hissemiz bir anda yukarıya hızlı bir hareketlenme gösterebilir. ASUZU var. Asuzu'ya bakalım. ASUZU ne yapmış arkadaşlar? Daha önce çizmiş olduğumuz iki adet çizgiyi de kırıp parçalayıp aşağıya düşmüş. Halen de düşüyor. Yani şuraya bir çizgi daha koyalım. Burası önemli bir seviye mi? bir, iki, üç. üç gündür buraya ne yapıyor? üç kez dokunmuş. Şimdi grafiğimi sol tarafa götürüyorum.
Önemli bir çizgiye arkadaşlar daha önce gelmişiz. Yani son zamanların en dip seviyesinin e, altına düşmüşüz. İşte bu sıkıntı. Ama düştüğümüz yerde de bir, iki, üç tane tepe noktasına dokunuyoruz. Bundan dolayı e, aslında şu anda bulunduğumuz yer gayet yukarıya dönmeye müsait bir yer olarak görünüyor. Bunun altına düşer mi? Bilemeyiz. Düşecek olursa da bu sefer gidebileceği seviye biraz daha arkadaşlar aşağıda kalıyor. Hem bu e, dip noktasını hem bu tepeleri hem de bu dip noktasını aynı anda kesen bir çizgi elli bir virgül sıfır yedi. Yani hissemiz gitmek isterse elli bir sıfır yediye kadar gidebilir. Yolu açık olsun diyelim. Bir sonraki hissemiz Ardiaz yani Art Bilişim Teknolojileri. Hissemizin de grafiğini açalım. yedi dakikayı geride bırakmışız. Bu arada halen abone olmamış arkadaşlar varsa abone olmalarında fayda var. üç çizgimiz, çizgimiz var. İki tanesini kırmış, aşağıya düşmüş. Sıradaki bekleyen otuz virgül seksen sekiz, otuz virgül seksen sekiz seviyesi aslında çok sağlam bir destek noktası. Ama hisselerimiz ne yapabiliyor arkadaşlar? Maalesef bütün destekleri kırıp aşağıda daha da e, yeni destekler bulabiliyorlar. Kendisine bir destek noktası daha koyduk. yirmi dokuz doksan dokuz. O da yetmezse ne var arkadaşlar? yirmi dokuz virgül yirmi beş seviyesi de var. Ya burada önemli olan aslında seviyeleri vermek değil. Bu seviyeleri vermemize de hiç gerek yok aslında. Neden gerek yok? Ee, döndüğü zaman zaten biz ne yapıyoruz? Alış fırsatı adı altında e, videolar paylaşıyoruz. Bizim indikatörlerimiz ne yapıyor? Otomatik altı yüz tane hisseyi tarıyorlar. altı yüz tane hisseyi taradıktan sonra yukarıya dönüş yapanları bize söylüyorlar. Biz de sizin karşınıza getiriyoruz, inceliyoruz. Ondan dolayı şuraya gider, buraya gider diye aslında sözü uzatmak biraz zaman kaybı gibi geliyor bana. Bundan sonrakilerde, bundan sonraki videolarda düşeceği seviyeleri vermeyelim. Ee, mevcut durumu değerlendirelim arkadaşlar. Evet, tekrar görüşmek üzere. Beğen linkine tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.